Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi için hazırlamış olduğum yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu 64. bölüm fragman değerlendirmesini sizler için yapmaya çalışacağım. Ama değerlendirmeye geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Bu dizi ve farklı diziler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, iletişimde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamanız. Çünkü arkadaşlar bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone oluyoruz. Sonrasında çan şeklindeki, zil şeklindeki bildiri butonumuzu açıyoruz. Ayrıca arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Facebook, Twitter, İnstagram sayfalarımız mevcut. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz, irtibata geçebilirsiniz, iletişim sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar videonun açıklamalar kısmını açaraktan İnstagram, Twitter, Facebook sayfalarımıza ulaşmak, bizleri takip etmek. Arkadaşlar sizlere anket sorum gelecek. Sizce bu hafta Bir Zamanlar Çukurova 64. bölüm yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı? Yayınlanacak diyenler beğensin, yayınlanmaz diyenler yorumlasın, farklı görüşüm var diyenler yazsın. Neden diye soracak olursanız çünkü arkadaşlar çoğu dizi korona virüsü sebebiyle tabii ki uzun süre askıya alındı. Yani ellerinde yeni bölüm olmadığı için. Bir Zamanlar Çukurova elindeki eski bölümlere dayanaraktan uzun süre yayın hayatını sürdürdü ve bu hafta yayınlanmama olasılığı var. Çünkü yayıncı kuruluş ve aynı zamanda yayın merkezi yani yönetmenleri tarafından şu ana kadar herhangi bir paylaşım bilgi mevcut değil. Yayınlanabilir de yayınlanmayabilir de, yani sürpriz de yapılabilir. Tabii ki diğer diziler gibi belirli bir süre yayın hayatına da mola verebilir. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yayınlanacak diyenler beğensin, yayınlanmaz diyenler yorumlasın, farklı görüşüm var diyenler yazsın. Evet arkadaşlar, yayınlanırsa ne olur, neler yaşanır dizide sorunuzun cevabına gelecek olursak elbette ki güzel bir bölüm aslında bizi bekliyor. Her ne kadar Züleyha için zor bir bölüm olsa da aslında heyecanı yüksek, tabii ki merak ve soru işaretleri dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Çünkü Züleyha garibim bir türlü başı dertten kurtulmuyor. Bir taraftan hapishanenin kötü şartlarındaki kötü yemeklerinden zehirlenip hastanede tedavi gören Züleyha aynı zamanda Behice'nin, kötü kalpli Behice'nin zehirli iğnesiyle öldürülmekten son anda kurtulan Züleyha ve bu sefer tabii ki Demir'in zulmüne maruz kalan, yani Demir henüz kendisini affetmiş değil, çocuklarıyla cezalandırmaya devam ediyor ve tabii ki kendisini Yamanların hizmetçisi olarak hayatını sürdürürse sürdürebileceğini, hizmetçi olarak işine gelmiyorsa kapıyı gösteriyor kendisine. Ve Züleyha evlatlarına yakın durabilmek için elbette Yamanların hizmetçisi bile olmaya razı. Ve bu süre zarfında Hünkar Hanım tabii ki gelinin üstüne titriyor. Çünkü Demir'le aralarını düzeltmeye çalışıyor. Çünkü torunlarına kavuşmak istiyor. Çünkü Demir aslında sadece Züleyha'yı torunlarla, çocuklarla cezalandırmıyor. Aynı zamanda yani annesini de torunlarıyla cezalandırıyor. Cici anneleri sayesinde şu an için kimse Züleyha'nın çocuklarının nerede olduğunu bilmiyor ve Hünkar Hanım bunu çözemediği için, bunun önüne geçemediği için elbette ki Demir'in gönlünü hoş tutmaya çalışıyor ve Züleyha'nın da hata yapmaması için elinden geleni yapıyor ve Züleyha tabii ki Müjgan'ın halası Behice tarafından kurulmuş olan bir tezgaha adım adım davet edilecek. Züleyha aslında farkında değil. Çöpü dökmeye gidiyor çünkü konağın hizmetçisi olarak ve çöpü dökmeye giderken bir genç geliyor. Yılmaz abisinin her zamanki yerde beklediğini dile getiriyor. Oysa aslında Yılmaz abisi değil, Behice'nin, kötü kadın Behice'nin planları devrede aslında. Niçin Behice böyle bir şey yapıyor? Çünkü Behice Züleyha'yı hastanede tedavi görürken öldürmeye kalkıştı. Başarılı olamadı ama Züleyha yüzünü gördü. Züleyha her ne kadar Behice'yi gördüğünü itiraf etse de kimse inandıramadı. Tabii ki kaynanasını aslında inandırmıştı arabada eve doğru gelirken. Kaynanası her ne kadar üstünde durmasa da aslında alttan alttan Behice'nin tabii ki kötülüklerini araştırıyor. Yani adamı İstanbul'da onun için Behice'nin bütün geçmişini inceliyor. Ve hatta Behice ile ilgili bazı deliller, bazı dosyalar verdi Hünkar Hanım'a. Ve Hünkar Hanım Behice hakkında her ne kadar derinlemesine bilgi sahibi olmasa da şu an için elinde bazı deliller vardır. Ve bu delilleri yerine ve günü, zamanı geldiği zaman Hünkar Hanım bunları devreye sokacak ve elbette ki an kolluyor, zaman kolluyor. Ve bu süre zarfında Behice bunlardan habersiz bir şekilde yani aslında bir taşla iki kuş vurmaya çalışacak. Nasıl mı? Elbette Züleyha'yı öldürürken ileride Züleyha'nın başına bela olmaması için, çünkü yüzünü görmüş Züleyha, ileride başını ağrıtabilir bu konuda. Züleyha'dan kurtulurken bir taraftan da kuzenini de kendisine mecbur muhtaç bırakacak. Çünkü kuzeni cinayet işlediği zaman aslında kimse kuzeninin cinayet işlediğini bilmeyecek, yani Müjgan'ın, ama kendisi bilecek. Ve Müjgan halasının bildiği sırrı bir gün deşifre etmeye kalkışırsa elbette başı yanacağını bildiği için sürekli göbek bağıyla kendisini halasına muhtaç hissedecek, mecbur hissedecek ve halasının her istediğini yerine getirmek zorunda kalacak. Ve bu doğrultuda Behice aslında öyle bir senaryo tezgahlıyor ki yani Züleyha'yı Müjgan'ın silahından çıkacak kurşunla öldürtmeyecek ama Züleyha Müjgan'ın elindeki silahtan korkaraktan kendi kendini intihar etmeye kalkışacak. Çünkü Müjgan elinde silahla Züleyha'ya bütün bunları yaptıracak. Yani ağaçtaki asılı ipe boynunu geçirip intihar etmesini tabii ki zorlayacak. Ve bu süre zarfında aslında Hünkar Hanım Züleyha'nın tam da o ağaçtaki ipten boğulmasının önüne geçerekten onu kurtarma olasılığı var. Çünkü Hünkar Hanım gelinin ortadan kaybolduğunu görür görmez hemen elemanlarla, çalışanlarla ormanlık alanda her zamanki buluşma yerlerinde gelinini araştıracak ve gelinin boynunda iple ağaçta asılı olduğunu, belki de tam da intihar ettirileceği bir anda baskın yapacak. Behice ile Müjgan kimse tarafından görülmeden ortadan kaybolacaklar ve Züleyha sadece olan biteni görecek ama ölmekten kurtulacak. Belki de boynundaki ip tabii ki ayağının altındaki boşluk yapılarak, yani Züleyha'nın ölmesi sağlanarak ve bu esnada Hünkar Hanım çalışanlarla ormanlık alana baskın yaptığı zaman Müjgan'la Behice öldüğünden düşünerekten ortadan kaybolacaklar. Ama Hünkar Hanım acil bir şekilde gelinini kurtaracak, hastaneye yetiştirecek. Benim düşüncem arkadaşlar, bence ölüm sahnesi tam da gerçekleşeceği bir anda Hünkar Hanım'ın müdahalesi gerçekleşecek ve bu süre zarfında Behice ve tabii ki Müjgan korkudan kaçacak. Ama Hünkar Hanım her ne kadar kaçanları görmese de Züleyha bileceği için ortalık yaygaraya verilmeyecek. Yani sonuçta Züleyha son anda ölümden kurtulmuş, Züleyha'nın başına bir şey gelmemiş ve Hünkar Hanım biraz daha profesyonelce yaklaşacak olaya, yani anı kollayacak. Nasıl mı? Çünkü aslında olayı yaptıranın Behice olduğunu belki Züleyha da bilecek, Hünkar Hanım da bilecek ve bunu bildikleri için aslında Müjgan'ı cezaevinde tutaraktan Yılmaz'ı daha fazla Züleyha'ya yakınlaştırmak yerine Müjgan'ı cezaevine koymadan, yani yılanın başından kurtulmak. Yılanın başı kimdir? Behice. Behice'den kurtulmaya çalışacak. Nasıl mı? Elinde zaten bazı belgeler var ve artı elemanı hala araştırıyor. Behice hakkında daha fazla bilgiye erişecek ve bu eriştiği bilgilerle Behice'yi parmaklar arasına koyaraktan, yani Müjgan'ın da aslında bulanık kafasını bulandırmasının önüne geçecek. Yılmaz'ın daha fazla gelinine yaklaşmasının önünü kesecek ve aynı zamanda tabii ki gelini de korumuş olacaktır düşüncesindeyim. Yani her halükarda Züleyha'nın ölüm teşebbüsünü göreceğiz ama ölümle elbette ki sonuçlanmayacak. Ama şöyle bir durum gerçekleşebilir. Hastane sahneleri devreye girebilir veyahut da hastane sahnelerine gerek kalmadan Züleyha'nın kahramanı Hünkar Hanım olarak diziye damgasını vurabilir. Evet arkadaşlar, 64. bölüm yayınlanırsa bunlardan ibaret. Tabi farklı gelişmeler olursa sizler için değerlendireceğim. Yeter ki gözünüz kulağınız bende olsun. Bu dizi ve farklı diziler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, iletişimde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamanız. Çünkü arkadaşlar bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz, sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz. Ayrıca arkadaşlar Videonun açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Facebook, Twitter, İnstagram sayfalarımız mevcut. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz, irtibata geçebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmını açarak İnstagram, Twitter, Facebook sayfalarımıza takip etmek, abone olmak, bizlere ulaşmak. Anket sorumu yeniliyorum arkadaşlar. Sizce gerçekten bu hafta yayınlanacak mı Bir Zamanlar Çukurova 64. bölüm? Zamanında, vaktinde diyenler beğensin. Yayınlanmaz diyenler yorumlasın. Farklı görüşüm var diyenler yazsın. Kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? Sizce dizinin 64. bölüm bu hafta yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı? Yayınlanacak diyenler beğensin, yayınlanmaz diyenler yorumlasın. Ayrıca arkadaşlar videonun sonunda iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım sizleri bekliyor. Logo şeklinde her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle kalın dostlar.